Merhabalar, 15 Eylül 2023 sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuzda piyasa verilerine ve fiyat değişimlerine baktığımızda alış yönlü yeşil grafiklerin hakim olduğunu görebilmekteyiz. Diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve MX fiyatlarının buradaki mevcut durumlarına bakacak olursak Bitcoin fiyatının yaklaşık 26.633 dolar seviyesine, yani destek bölgesi üzerinde fiyatlandığını, Ethereum fiyatının yaklaşık 1633 dolar seviyesine, direnç bölgesine yakın hareket ettiğini ve MX tokenine baktığımızda ise Bitcoin ve Ethereum'a paralel bir şekilde ilerleyerek 2.28 dolar seviyesinde fiyatlandığını söylememiz mümkün olacaktır. Genel olarak piyasa genelini yorumlayacak olursak alıcıların aslında burada satıcılara oranla risk iştahını arttırarak bir adım önde devam ettiklerini de söyleyebiliriz. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden global verilere bakacak olursak altın ve Nasdaq tarafında negatif ayrışmaya giden Bitcoin tarafında hem yükseliş trendinin korunduğunu hem de risk iştahının pozitif yönde devam ettiğini belirtebiliriz dedikten sonra bir diğer taraftan makro veriler tarafına geçecek olursak makro tarafta hareketlilik devam ediyor. ABD'de Ağustos ayında üretici fiyat endeksi yıllık %1.6 artış kaydederek piyasa beklentilerinin üzerine çıktı. Üstelik enflasyon açısından kritik göstergelerden biri olarak kabul edilen perakende satışlarında da beklentiyi aşan bir performans izlendi. Çekirdek göstergelerde ise beklentiye paralel verilerin gelmesi dikkat çekti. Ek olarak ABD'de işsizlik maaşı başvuruları 220 bin ile beklentilerin altında arttı. Veri iş gücü piyasasının tarihsel olarak sıkı seviyelerde kaldığını kanıtladığını ve Fed'in agresif sıkılaştırma döngüsüne karşı dirençli olduğunu gösterdi dedikten sonra ekonomik takvime geçecek olursak özellikle bugün Avrupa Merkez Başkanı Christine Lagarde'ın konuşması takip ediliyor olacak. Dün gelen özellikle Avrupa Merkez Bankası faiz artışı kararı sonrasında Lagarde'ın para politikası ve faiz oranı değişimlerine yönelik olası mesajları merak ediliyor. Ve diğer taraftan haber akışına geldiğimizde ise ilk olarak MATIC ve POL Token değişimi için ilk adım haberine geçecek olursak Polygon Labs geliştiricileri Polygon İyileştirme Teklifi adında 3 yeni teklifi topluluğa sundu. Polygon İyileştirme 17, 18 ve 19 teklifleri ile işlem ücreti ödemeleri için kullanılan MATIC'in yerini POL'un almasına değinildi. Polygon 2.0'ın başlangıç aşamasını özetleyen teklifler, kullanıcıların ve geliştiricilerin geçiş sırasında özel bir işlem yapmak zorunda kalmamasını da sağlayacak dedikten sonra bir diğer önemli ve son haberimize geçiş yapacak olursak Deutsche Bank'tan kripto para adımı başlıklı haberimizin içeriği yer almakta. Küresel finansal hizmetler devi Deutsche Bank kurumsal müşteriler için kripto para saklama hizmeti sunacağını duyurdu. Alman bankacılık devi saklama hizmeti ve tokenizasyon için İsviçre merkezli kripto para altyapı sağlayıcısı Taurus ile ortaklık kurdu. Deutsche Bank Küresel Menkul Kıymet Hizmetleri Başkanı Paul Maley, kripto para birimlerinin potansiyelinin göz ardı edilmeyeceğini ve geleneksel finansal kurumlarını bu doğrultuda entegrasyon sağlaması gerektiğini de dile getirdi. Aslında burada şunu söyleyebiliriz ki 153 yaşında olan Deutsche Bank Haziran ayı içerisinde Alman Bankalar Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na dijital varlık lisansı başvurusunda bulunmuştu. Hatırlayacağımız üzere tüm bu adımlar aslında kripto para sektörüne finansal piyasalarında gittikçe artan bir ilgi olduğunu da işaret ediyor ve uzun vadede de temel görünümü güçlendirebiliyor diyebiliriz. Ve günün önemli başlıklarındaki haberleri tamamlayıp geride bıraktıktan sonra yine MEXC platformumuz üzerinden Bitcoin, Ethereum ve MX Token'in teknik görünümüne geçmek istiyorum. Burada da gördüğümüz gibi günlük zaman diliminde özellikle tamam mı devam mı dediğimiz stratejik bir bölge aralığının üstünde fiyatın hareket ettiğini görebiliyoruz. Dün de belirttiğimiz gibi alıcıların burada göstereceği risk iştahı önemli olacak. Kırılım ile beraber üst direnç seviyesi olan yaklaşık 28.100 bölgesi ve 200 bölgesi üzerinde kalıcı olması ve hareketli ortalamalardan destek almasıyla beraber tekrardan 31.800 bölgesinden gelen direnç olan bu bölgeyi, yani test edilmemiş alana doğru bir ivme hareketi görebiliriz. Tabi olumsuz senaryo ve durumunda alıcıların, boğaların alt bölge olan ve stratejik bölge olan destek alanı olan 24.000 ve 25.000 bölge aralığının altındaki kapanışlarla da alt destek bölgelerine geri çekilme söz konusu olabilir ki burada trendin de değişiminden bahsedebiliriz. MACD tarafına bakacak olursak dün de bahsettiğimiz gibi momentumun aslında yavaş yavaş artarak fiyat eğilimlerinin ve fiyat değişiminin pozitif alana evrildiğini ve bu tarafa doğru yönelmenin sinyallerini yavaş yavaş görebiliyoruz. Ve Ethereum tarafına geçecek olursak Evet, Ethereum tarafında da Bitcoin tarafına paralel bir şekilde ilerliyor. Burada da 2141 dolar seviyesinden gelen hem diagonal yapı hem de direnç alanı olan 1832 ve 1886'nın yukarıya doğru kırılımı trendin devamının getirmesini ve buradaki kırılımla beraber yükselişin aslında tetiklenmesi için önemli bir kırılım ve stratejik bölge olacak. Burada tabii hala aşılması gereken 1674 direnci var. 1674 direnci üzerinde tutunabildiği takdirde yukarıya doğru arz bölgesine doğru bir hareket söz konusu olabilir. Aynı zamanda burada dün de belirttiğimiz gibi hem diagonal destekten hem de talep bölgesinden üzerinde fiyatlanarak destek aldığını görebiliyoruz alıcıların. Tabii olumsuz senaryoda her zaman düşüneceğimiz gibi 1430 ve 1479 arasındaki kapanışlarla da alt desteklere doğru bir geri çekilme oluşabilir ki bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini söyleyerek, belirterek hemen MX tokeninin teknik görünümüne geçmek istiyorum. Aslında dünden bu yana çok büyük bir farklılık yaşamasa da burada gördüğümüz gibi 3.50 direncinden gelen düzeltme ile beraber belli bir fiyat aralığında, range aralığında hareket ettiğini fiyatın görüyoruz. Tabii dün de belirttiğimiz gibi trendin aslında devamı ya da tam tersi hareket etmesi durumunda bu aralığın kırılımı önemli olacak. Üst direnç bölgemi, barem bölgemi 2.82, alt sınır olarak da 2.15 olarak belirlemiştik. 2.15'in altındaki kapanışlarla da buradaki yükseklik kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Tabii yükselişin tetiklenmesi için arz bölgesi olan 2.85 üzerinde kalıcı olması aslında önemli olacaktır. Ve kalıcı olması ile beraber tekrardan test edilmemiş bölgeye doğru bir hareket söz konusu olabilir dedikten sonra borsamıza biraz da devam eden Kickstarter etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, burada mevcutta baktığımızda Kickstarter etkinliklerine borsamızda devam eden ilk karşımıza çıkan Starship için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Starship projesi MEXC üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Siz de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Siz de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.